Mehdi gelmeyecek nidaları, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğinin delilidir.
Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir sözünü dinleyiniz diyecektir. E, işte bulut mu? Buluttan birisi mi sesleniyor? Yok. Şu anda biz e, e, Hicri olarak on beşinci asırdayız. Yani en azından beş asır var daha Hazreti Mehdi'nin gelmesine zaman. Üçüncü bin e, yılı Hazreti Mehdi'nin geleceği zaman Deccal de o zaman çıkacak. İsa Aleyhisselam o zaman yeryüzüne inecek. Yecüc ve Mecüc kavmi de o zaman aynı şekilde yeryüzüne yayılacaktır. Yani şimdi Deccal Meccal falan yok. Yani şimdi Deccal Meccal falan yok. Ee, İbn Hacer Mekki Hazretleri iki yüz kadar Hazreti Mehdi'nin alametlerini saymakta. Alameti Mehdi'nin kitabında iki yüz kadar alametleri bildirilmektedir. Bunların hiçbirisi yok. Bunların hiçbirisi yok.
E, televizyon ekranlarında kıyamet geldi gelecek, Mehdi geldi gelecek, e, Deccal indi, Yecüc Mecüc, böyle gereksiz şeylerle sizi meşgul ediyorlar. Böyle e, gereksiz şeylere kendinizi meşgul etmeyiniz. Mehdi'nin alametleri kıyamete yakın dönemde olan şeylerdir. Mesih olayıdır, Dabbetül Arz'dır, efendim Deccal olayıdır. Yani şu anda uzak olan şeylerdir. Şimdi ortada ne Deccal var, ne Hazreti İsa var, ne Yecüc Mecüc var, <laughs> ne büyük alametler var, ne Dabbetül Arz var. Mehdi niye doğsun? Şimdi dünyadaki cinayetleri gösteriyorlar, Mehdi geldi diyorlar. Bu dünyadaki cinayetler bugün değil ki. Asırlardır var. Asırlardır katliamlar var, insanlar öldürülüyor. Yüz binlerce insan katledildi. Yani cinayetler zulüm aşkındır diye Mehdi gelecek diye bir şey yok ki. İnsanları böyle şeylerle meşgul etmek doğru değil. Sen Mehdi bekleme. Sen Mehdi bekleme. Sen Mehdi'nin yapması gerekeni yap. İslam'ı anlat. İnsanları doğru yola yönelt. Ki Mehdi bekleme arzusu, Mehdi bekleme hastalığı en büyük hastalıklardan biridir. Bakınız Mehdi gelecek Allah'ın dilediği zamanda. Ama Müslümanlar sürekli Mehdi gelecek gelecek diye asırlardır oyalanıyorlar. Bırakın böyle şeyleri ya. Çalışın, gayret edin, İslam'ı anlatın. Allah dininin sahibidir. Kimi gönderecekse gün gelince gönderecektir diyoruz.
Bunlar uydurma şeyler. Bunlar uydurma şeylerdir. Mehdi, Deccal falan böyle uydurma şeylerdir. Müslümanın derdi ne onu anlamak mümkün değil. Son peygamberse geldi. Senin kitabında yeni gelecek birisini beklemek diye bir şey yok. Hadi, hidayete erdiren, kurtarıcı manasında. E böyle birisi yok. Böyle birisi yok. Mehdi gelecek mi? Valla Mehdi adında birisi eskiden geliyordu buraya ama epey zamandır gözükmüyor. Mehdi konusunu anlatayım ben size. Sen derdin ne kardeşim? Sen Mehdi ile İsa'nın gelmesiyle ne alakan olur? Gelse ne yapacak?
Dolayısıyla Mehdi gelecek mi? Şimdi eskiden müftü, müftülükteyken gelir bana sorarlardı, Mehdi gelecek mi? Vallahi bilmiyorum, eğer gelecekse bizim çaycıyı çağırırdım, çay kaldım, Mehdi geliyormuş, bir bardak çay hazırla. E ne olacak yani? Kardeşim böyle saçma sapan şey olur mu yani?
Allah bizi o günlere de bırakmasın. Neden? Felaket günler. Girecek delik aranacak günler. Bak elhamdülillah konuşuyoruz, hadis okuyoruz, namaz kılıyoruz. Dua öyle yakın değil yani. Dua öyle yakın değil yani. O devirler yok elhamdülillah. Nereye gidersen git Müslümanlar saygın gene.
Mehdi geç kaldı. Eğer gelecektiyse şimdiye kadar ne bekliyor? Artık dünya İslam'a koşuyor. Güzel şeyler yaşanıyor. Mehdi bence geç kaldı. Ya geçti, biz görmedik. Evet. Kıyamet kopması lazımdı, kopmadı. Ya geç kaldı bir daha gelmesin. Ya geç kaldı bir daha gelmesin.
Peki, ben size çok teşekkür ediyorum.
Herkes bir Mehdi olsun.
Kur'an-ı Kerim'in hiçbir sayfası Mehdi'nin varlığını ima dahi etmez. Hiçbir surette ona verilemeyecek bir fitnedir Mehdi düşüncesi. Koşturuyorlar, yok Mehdi gelecek, yok şöyle olacak, yok sakalı şöyle, yok saçı böyle, yok böyledir, tipi şöyle. Bu kadar abes, bu kadar yanlış bir şey olamaz. Maalesef bu düşünce çok tehlikeli bir düşüncedir. Mehdi gelmez düşüncesi. Bu düşünceden temizlenmek gerekiyor. Kur'an'da yoktur, Buhari Müslim'de yoktur, İmam-ı Azam'da, Maturidi'de, Eşari'de yoktur, sahih kaynaklarda yoktur, hatta ve hatta Ehl-i Sünnet'te de yoktur. Ehl-i Sünnet Şiilikten kapmış bunu. Mehdi kavramı yanlıştır, İslam'da yoktur.
Öbür taraftan bizde Kur'an-ı Kerim'de daha sonra gelecek bir kurtarıcı düşüncesi yok. Bakın bu önemli. Yahudilikte gelecek bir kurtarıcı düşüncesi var. Hristiyanlıkta gelecek bir kurtarıcı düşüncesi var. İslam'da yok Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki bu iş burada bittiğini bu da gösteriyor.